Fatsa Belediyespor Teknik Direktörü Ali Çalış'la beraberiz. Hocam geldiniz, seri galibiyetler devam ediyor. Yine zorlu bir fikstürü üst üste galibiyetlerle geçtiniz. Bugün de üç bir. Takım gol yedi ama çünkü gol yememe seriniz de devam ediyordu. Neler düşünüyorsunuz? iki bir iken bir penaltı var kaçan. üç bir oldu. Herkes burada mutlu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de çok mutluyuz. beşte beş yaptık. Takım geldiğimizde yedinci ya da sekizinci idi yanlış hatırlamıyorum. Şu anda ikinci pozisyona geldik. Bizim için önemli seri yakaladık. Kalan üç maçımızı da kazanıp devre arasına da bu seriyi devam ettirip girmek istiyoruz. E, maçla alakalı da konuşursak aslında oyun gücü olarak top hep bizdeydi. Biz oynadık. E, maç belki çok daha farka da gidebilirdi. Ama talihsiz bir gol yedik gerçekten. Yani rakip onu çalışarak ya da bize kurguyla gelip atsa o zaman üzülürdük. Ama bu golü üzülmedim açıkçası. E, keşke gol yememezlik serimizi de sürdürseydik. Ama dediğim gibi bu gole yapacak bir şey yok. Bu bir şanssızlık golüydü. O yüzden e, mutluyuz. Devam edeceğiz çalışmaya. E, dediğim gibi devre arasına kadar toplayabildiğimiz bütün puanları toplamak istiyoruz.
Hocam Türkiye'de çok tartışılan bir üçlü savunma sistemi var. Siz de bunun kahramanlarından birisiniz ve bundan olumlu sonuç alan taraftasınız. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Çünkü izleyenlerin bazen kafası karışıyor. Kim nerede oynuyor diye baktığı zaman herkes dörtlü savunmaya alışkın. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ya farklı dizilişlerle oynamayı seviyorum. Ben üçlünün varyasyonlarını hep çalıştırdığım takımlarda denedim, oynattım. Buradaki oyuncu grubuna göre de bir sistem oluşturduk. Şu anda da başarılı gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Ona da iyi uyum sağladılar, bize cevap veriyorlar, bize yanaşıyorlar. Ne istersek yapmaya çalışıyor. Onların da ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum kardeşlerime. İyi gidiyoruz dediğim gibi, sıkıntımız yok.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.